Galatasaray Teknik Direktörü Mustafa Denizli bu akşam sahaya çıkacak 11'imizi açıkladı. Buna göre kalede Simovic, geri dörtlüde İsmail, Yusuf, Cüneyt, Semih, orta alanda Prekazi, Erhan, Muhammed, Bülent, ileride Uğur ve Tanju görev yapacaklar. Monaco Teknik Direktörü Wenger ise konuşmaktan kaçınıyor ve takımı açıklamıyor bu dakikaya kadar. Köln'de dün akşam başlayan yağış zaman zaman öğleye kadar devam etti ve öğleden sonra güneş açtı. Maç saatlerinde ısının 5 derece dolayında olacağı tahmin ediliyor. Karşılaşmayı Belçikalı hakem Langenhove yönetecek. Karşılaşma 21'de başlayacak. Türkiye radyoları ile televizyonun birinci programından naklen yayınlanacak. Evet, şu anda Köln Müngerstoffel stadına Galatasaraylı taraftarlar gidiyorlar ve stadın içine girmek için cimbom sesleriyle... Nereden geliyorsunuz?
Biz Duisburg şehrinden geliyoruz. Duisburg şehrinden geliyoruz. Evet. Duisburg şehrinden geliyoruz. Mercator Gimnazyum'dan.
Maça giriyorsunuz, ne söyleyeceksiniz?
Evet. Ve maç galip, bu maç bizim olmalı. En büyük Cimbom, başka büyük yok.
Yurtta da heyecan ve coşku Köln'den farklı değil sayın seyirciler.
Galatasaray Monaco maçının başlamasını bütün ülkede olduğu gibi İstanbullular da büyük bir heyecanla bekliyorlar. Günün erken saatlerinden itibaren İstanbul'un evleri, sokakları, caddeleri sarı kırmızılı bayraklarla süslendi. İstanbullular adeta bir zaferin beklentisi içinde bulunuyorlar. Karşılaşma saatine az bir süre kala İstanbullular evlerine çekildiler değerli seyirciler. Hatta bazı eğlence yerleri de maç nedeniyle programlarında değişiklikler yaptılar.
Tanju'nun işareti bizim zaferimiz olacaktır inşallah. 2 gösteriyor, 2 olacaktır.
5, 5-1.
Galatasaray tur atlar diyorsunuz.
Atlar. Finale oynar Galatasaray.
Final oynar.
Oynar.
Peki finalde kimle karşılaşmasını istersin?
Göteborg'la.
Peki bu akşamki maç için ne dersiniz?
1-0 diyorum. Biz galibiz. Galatasaray galip.
Netice 2-1'dir. Galatasaray, evet, Galatasaray galiptir.
Abi 3-1 yeneriz. Turu geçeriz. Ondan sonra Milan'ı isteriz.
Bu akşamki Galatasaray Monaco maçı nedeniyle gazinonuzun programında bir değişiklik oldu mu?
Oldu efendim. Hem halkımızdan gelen istek üzerine hem de personelimizin, bütün personelimizin bu maçı seyretmek isteği nedeniyle bu akşamki programımızı maç münasebetiyle tatil ettik.
Sayın seyirciler, bu arada İslam Konferansı Dışişleri Bakanlığı toplantısına ev sahipliği yapan Suudi Arabistan güzel bir jest yaparak konferansa katılan Türk heyetinin maçı izleyebilmesi için uydu yayın